Merhaba işte Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Bugün Panda ile birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, ve bugün Brawl Stars çekiyoruz. Aynı zamanda tatildeyim arkadaşlar. Ve Squeak aldım. Bugün size Squeak'i göstermeye çalışacağım savaşçılarımın arasında. İlk olarak mağazadaki ücretsiz bazı şeyleri alalım ve oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar tatile çıktık. Panda ile birlikte tatildeyiz. Ee, ve bu tatilde de mobil oyunlar size çekmeye çalışacağız. Savaşçılar arasında da Squeak vardı. Böyle dırırırırt yapıyor arkadaşlar. Baya güzel bir savaşçı. Bugün bununla oynamaya çalışacağız. Böyle yakalayıp getirme konusunda çok yetenekliymiş. Bakalım, gidiyoruz. İlk olarak çift hesaplaşmadan oynarım. Bir de beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Tatilde de size videolar çekmeye devam ediyoruz. Kısa bir tatil olacak arkadaşlar. Sonrasında yine Roblox'ta çekeceğiz. Tatilde belki Roblox gelmeyebilir. Çift hesaplaşma. Evet, gidiyoruz. Abi bakalım patlayacağız mı? Yapıyor böyle. Kutularımızı açalım. Güç puanlarımızı toplayalım. Aha. Böyle acayip bir şey atıyor, arkasına yapışıyor. Adamların arkasına yapışan bir şey atıyor böyle. Ve o hasar veriyor. İki dakikada takım arkadaşımız patladı. Arkadaşlar siz nasılsınız bakalım? Nasıl gidiyor? <laughs> Hero Papi tatile çıktı. Tatildeyim ve burada da size yine oyun çekmeye devam ediyorum arkadaşlar. Tamam, şimdi şunlara bir dalalım. Allah. Çok güçlü geldiler. Özel gücü atıyorum. Ha, özel güç her yere yapışkan atıyor. Abi. Yalan olacağım galiba. Abi öldüm. Takım arkadaşımızdan patladık. O da öldü. Çok güzel. <laughs> İlk oyundan patladık. Evet, dördüncü olduk. Şimdi bir daha gireceğim arkadaşlar. Bu tam olarak olmadı. Heron Papi tatilde noob, noob mu oldu? Dur şimdi pro olacağım, bekleyin. Bakayım, bir kutu, kutu çıktı galiba. Savaş kutularından hiçbir şey gelmiyor son zamanlarda bu oyunda. Hiçbir şey geldiğini görmedim. Çok da fazla Brawl Stars isteniyor. Brawl Stars'ta gene arada böyle çekmeye çalışıyoruz. Aa, ikimiz de Squeak bu arada. Haydi bakalım. Şurada Barley'e dalalım. Yalan oldu Barley, yalan oldu. Şunlara bir sataşalım bakalım. İki arkadaş orada. Allah'ım hep boşluklar attım he. Özel gücü salla. Ova, dağıttık orayı. İkimiz de Squeak olduğumuz için bayağı güçlüyüz.
İki takım kaldı, haydi. Kaçıyor. <laughs> Hiç şansı yok. Hayda, tek adamı yakalayamadık ya. Abi arkadaşı geldi. Gitti. Evet, kazandık. Provanda iş başında. Evet, belki şimdi yine güzel bir kutu falan verir arkadaşlar. Bakın. Ödül geliyor mu? Ödül geliyor olabilir. Geldi. Birazdan açacağım ödülü. Bir daha oynayalım, sonra ikisini arda arda açarız kutulardan. Şimdi Knockout'a giriyoruz. Bakalım Knockout nasıl bir şeymiş. Ne zamandır girmedim oyuna, yeni bir şeyler gelmiş. Bu da belki çok yeni değildir, bilmiyorum ama. Şuradan dağılacağız. Yeni mobil oyunlar da tatilde gelecek arkadaşlar. Telefondan oynayabildiğim kadarıyla oynamaya çalışacağım sizin için. Bilgisayar yanımda olsa da Roblox'a giremiyorum. Yani Roblox'ta atabilirim aslında ama. İlkten knockout biz kazandık. Şuraya sallayalım özel gücümüzü. Abi ilk çok kolay oldu bu ya. Azıcık zorlayın canım. Bakalım yıldız oyuncu olabileceğiz mi Squeak'te? Bakalım ödül de kazandık mı? Bir tane vardı önceden zaten arkadaşlar. Dolmadı o. Dolunca tekrardan açacağım onu arka arkaya. Bir el daha knockout. Abi çok iyi atak yapıyor ya. Ardı ardına çok güzel atıyor bunları. El Primo ile dalga geçiyorum şu an yani. Oyda iki dakikada bitti. Çok kolay oluyor. <laughs> El Primo kaçıyor. Abi arkadaşlar bu bayağı kolay oldu. Yine yıldız oyuncu değiliz ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir kere bir yıldız oyuncu olalım ya. İyi de atak yaptım aslında. Şimdi bakalım hangileri varmış, onlara girelim. Bakalım şimdi ödül gelecek büyük ihtimalle. Aynen, şimdi açalım onu. Aa, elmasmış. Büyük kutuyu açıyoruz.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Şaşırmadık. Devam. Güç ligi varmış. Solo mu takım mı diyor. Haydi bakalım, girdim. Evet. Güç ligi de değişik bir şey. Leon oldum. Leon'la sıcak bölgeye girip sıcak bölgeleri ele geçirmeye çalışacağız takımla birlikte. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Leon Papi tatilde de oyun videodan devam ediyor. Selamun aleyküm. Leon çok fena atak yapıyor ya harbiden. Gel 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 gel. Buraya yaklaştırmıyorum. Onlar iki kişi orada savunuyor. Tek başıma burayı kapattım. Leon farkı arkadaşlar. Allah geliyor. <laughs> Döne döne mekanı ele geçirdim. <laughs> Burası benim beyler. Allah, iki kişi geldiler. Aa, biz kazandık. Evet, bir sıfır öndeyiz. Bu turu da kazanırsak oyunun galibi oluyoruz galiba. Squeak geldi. Kaç kaç. Yalan oldular. Solu kapattım. Evet. Kobya'mı ateş etti. Hata yaptı. Yalan oldu. iki. üç. Aaron Papi Show. Bir tane daha klon klon gönderdim. dört. Sen yıldız oyuncu olalım bak oyun biterse. Olmazsam ağlarım. Geliyorlar buraya bak, iki kişi birden. Allah, hepsi buraya geliyor. Of, kaç kişi de aldınız abi. Abi yapmayın abi. Abi yapmayın. Kurtarın beyler. Of, bizim takım kurtardı. Bizim takım iş başında. Abi bu oyun da bitti. Arkadaşlar bakın, yıldız oyuncu muyuz? Mavi takım iki sıfır kazandı. <laughs> Evet. Aaron Papi Show. Panda arkadaşlar yıldız oyuncuyuz. Tatildeyim arkadaşlar. Yalnızım. Panda da yok bu arada. Provanda iş başında. Pandasız tatile çıktık. Tamam, şimdi bakalım Squeak'le nereye elmasa girelim. Evet, Squeak'le elmastayız. Bakalım elmas kapmacada nasıl olacak. Yine yalan oldular. Bu sefer de yıldız oyuncu olmaya çalışalım. Bakalım olabileceğiz mi?
Şuraya bir özel güç sallayalım abi. Patladılar. Patlıyorlar. Yine coşuyoruz. Yine coşuyoruz. Buraya ortaya yaklaştırmıyoruz bile. Ortaya yaklaştırmıyoruz bile. Ortaya yaklaştırmıyoruz. El Primo yalan oldu. Kilitlendi kaldı. Abi çok sağlamız biz ya. Şuraya bir özel güç sallayalım hemen. Patlıyorlar. Patladı gittiler. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok kolay oldu ya. Harbiden çok kolay oldu. El Primo tek başına daldı aramıza ama ne yapsalar nafile. <laughs> Her yerden dalıyorlar. Ne yapsalar nafile. Kazandık. Aa, yıldız oyuncu değilim. Evet, ödül versin açalım arkadaşlar. Bakalım hangi ödül geldi ve videoyu da burada bitirelim. Tatilde bu tarz böyle oyunlar sizin için çekip böyle atmaya devam edeceğim. Evet, ödül geldi. Bakalım ödülden ne çıkacak. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Video burada bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gene mobil oyunları atmaya çalışacağım bu süreç içerisinde. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Son görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.